Maalesef bu ülke yönetilemiyor. Yönetilmiyor. Deneme yanılma tahtasına döndü ülke ya. Örnek veriyorum hemen. Bir önceki Hazine ve Maliye Bakanı yanına Merkez Bankası Başkanı aldı. Dedi ki ben faizi aşağı indireceğim, enflasyon da aşağı inecek dedi. İndirdi, indirdi, yüzde sekizlere kadar indirdi. Ama <laughs> enflasyon tek haneye düşmedi. Bu arada kur aldı başını gitti. Kuru tutmak için ha babam para bastılar, dolar bastılar, euro bastılar piyasaya. yüz yirmi sekiz milyar doları Merkez Bankası'nın rezervlerinden eridi gitti, sıfırladı Merkez Bankası. Eksiye düştü. E Türkiye'ye <laughs> baktılar ki küt ekonomi duvara toslamış. Kovuldular. Hani istifa ettiler demiyorum, kovuldular. Yeni yeni ekip geldi. Şimdi yeni ekip faizleri arttırıyor. Niye arttırıyorsun? Enflasyonu düşürmek için. <laughs> Şimdi veya tutmak için. Bir önceki faizleri indiriyordu enflasyon insin diye. Yeni gelenler faizleri yükseltiyor enflasyon aşağı insin diye. Bir önceki dolara bakmıyordu. Bana ne dolardan diyordu. Yeni gelen diyor ki dolar önemli çünkü enflasyona etkisi var yükselirse. Düşünebiliyor musunuz? Hangisi doğru? Ya iki ay önce Türkiye öbür zihniyetle yönetiyordu. Şimdi bu zihniyetle yönetiyor. Bir önceki krediler dağıttı. Tüketim artsın, piyasa canlansın diye. Ev kredisi, konut kredisi, tatil kredisiyle verdiler. altı ay ödemesi, sonra ödersin şu bu. Bu yeni gelen kredi, yani bırakın kredi şeyi kısıtlıyor, e, taksitlendirmeyi kısıtlıyor. Niye? Tüketim azalsın diye, enflasyonu arttırıyor diyor. Ya o mu doğruydu, bu mu doğru? Ya böyle bir ülke olabilir mi ya? Deneme yanılma tahtası dediğim bundandır ya. Kobay da biziz, kobay. Bizim üzerimize deniyorlar. Ceberesini de biz çekiyoruz. Ha eski yönetimin yaptığı yanlışsa ya çıkın deyin ki ya pardon ya, özür dileriz ya. Bir yanlışlık yaptık. Bu yeni gelen bu işi düzeltecek değil. Bir özür dilemek daim yok ya. Lütfen bir özür.